Merhabalar. Çok uzun zamandır YouTube'a video çekemiyoruz yoğunluktan dolayı. Bugün de İbrahim abimizin yanındayız Mersin'de. Kendilerinin burada çok güzel meyve seraları var. Muz serası diyeyim daha doğrusu. Şimdi birazdan hatta kendi seralarının içine girip onu da göstereceğiz. Serasının yanına tavuk çiftliği yapıyoruz yüz metrekare civarında. Motor geçti, sesimiz duyulmamıştır. Kendi muz seralarının yanına yığmadan, biriketten çok güzel bir kümes yapacağız. Kendisine de şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bu arada bayağı bir şeyin de siparişini verdik değil mi abi?
Aynen, bir sürü sipariş tamamladık neredeyse.
Soğutma pedi tamam. Ondan sonra yemlikler, suluklar,
Yemlik, suluk. Fan da tamam olmak üzere.
fan da tamam. Malzemeleri de zaten aldık.
Malzemeleri tamam.
Biriketi işte malzemeleri, çimentosu, kumu falan. Çok güzel bir kümes yapacağız inşallah. Kendisine de hayırlı olur. beş yüz tavukluk bir sistem yapacağız. Yani kümesini yığmadan biriketten yapacağız. Sonrasında eğer kendisi işte keçi, koyun, büyükbaş, küçükbaş bakmak isterse diye yığmadan yapıyoruz.
Ee,
Çadır istemedi kendisi. İnşallah güzel olacak. Şöyle hem araziyi gösterelim hem de bir muz seranızı gösterelim.
tabii bu sırasına bak.
Belki şehir dışından muz isteyenler olur, kilo kilo göndeririz. Ali abi, <laughs> Ali abi bana bir iki kilo muz <laughs> gönderelim.
Tabii onu da şey yaparız.
Nereye abi? İstanbul'a. <laughs> Şurayı da çeksene. Ma-, ma-, çok güzel bir alan. Gerçekten var ya. Cennet cennet. Harika ya. Vallahi bayıldım. Şuraya bir tane şey yapacaksın abi. Böyle bir ev yapacaksın. Biraz. Güzel. Allah burada yaşanır mı?
Ha, buraya fazla işte buradan buranın altına bir baktım. Burası şimdi karşıma su geliyor.
He.
Yağmur yağdığı zaman.
Şurası değil mi?
Aynen. Bu tarafa yapacak. Şimdi toprak doğru gelecek. Burada biraz zaten su dolduracak.
Bu arada arazi şurası. Kümesinle gezinme alanının olacağı yer arazi burası. Şu anda daha yapım aşamasında işte kepçe girecek, düzleyecek, biraz daha doldurulup sonrasında buraya komple beton atılacak. Tabi gezinme alanına atılmayacak. Doğru mu?
Tabii tabii. Gözüm bana toprak olacak.
Alan burası yani. Zamanla zaten yine videolar ekleyeceğiz. Neye nereden gidiyor abi?
İleriden gitti. Ben gidebilirim seçim diyor.
Oo. Bunu çekemedim. Ben oraları zaten
Hiç olmaz ya.
Cennet cennet. Harbiden cennet.
İçeride börtü böcek var mıdır acaba?
Oo Allah'ım.
Aa, ben ilk defa görüyorum ha.
Allah'ım.
Şuranın güzelliğine bak ya.
Ay.
Abi bura var ya.
Burada otlar var. Bu otlar temizlenecek sonra.
Ay çok farklı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen çek, ben anneme göstereceğim.
Harbiden şu an cennete girmiş gibi hissediyorum yani.
Yani o gördüğün yoldaki şu muzun şurası. Bu muz gelişiyor, büyüyor.
Hmm.
Bu muzlar kesiliyor daha sonra. Bu ortası da atılıyor. Bu sadece bunun içindeki su.
Kapalı orman gibi ya.
Sonra bir tane.
Ya aşkım ben tiyatro yapıyorum.
Bu sadece bunun içindeki su, suyla büyüyor bu. Daha sonra bunu çöpe atıyorsun. Bu ufacık bir hale geliyor kurudukça. İşte bunlar geliştikten sonra bunlar kesiliyor. Bunlar daha sonra işlemeye gidiyor.
Çok güzel ya. Vallahi şu an var ya.
Oradaki yeni doğurmuş muz.
Şu an cennetin içine girmiş gibi hissediyorum. Bak tavuklar bu otları da yer ha.
Aynen.
Yani zehirli değilse eğer.
Yok yok değil, zehirli değil.
Bayağı da buradan şey çıkar, ot çıkar. Vallahi var ya ben ilk defa muz serası görüyorum. Harika bir yer ya maşallah. Abi yılan mılan olmaz değil mi?
Yok yok yılan olmaz.
Hiç olgunlaşan muz var mıdır?
Şu an yoktur.
Bu ne? Oh.
Hangisi bu mu?
Aynen.
Bu muz yeni doğuyor. Büyüyor. Mesela şu karşıdaki gibi. Önce öyle doğuyor, sonra böyle büyüyor bu muzlar.
Ha bu böyle gidip açılıp yaprağı açılıp daha da yere mi uzanacak?
Tabii. Bu muz yok çok uzun olmaz. Şu karşıdaki muz kadar olur. Bu biraz daha bu kadar açılır. Bu muz da artık gelişir. Bu muz burada bitmiş. Bu muz da işe yaramaz. Buradan sonrası gelişir.
He.
Burada bu muz bitmiş.
Bunlar artık büyümez yani değil mi?
Tabii bunlar büyümez. Yani şurası büyür, bunlar büyümez.
E ne oluyor peki bu büyümeyenler?
Bu böyle kalıyor. Daha sonra bu kendisi buradan kesiyoruz bunu. Buradan aşağısı çöp, yukarısı satılıyor zaten.
Hmm. Çok güzel ya.
Muzun ilk doğum alanı şu karşıdaki gibi.
Hangisi gibi?
Şunun gibi. Hani bu büyümüş hali mesela. Daha küçük doğuyor. İleri doğru büyüyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Harbiden cennet ya şunun içi.
Muzu da şöyle bağlıyoruz. Gözüküyor mu orada bilmiyorum da. Muz öne düşmesin diye, kırılmasın diye böyle bağlıyoruz iple.
Aa.
Ki muz öne ağırlık verip muz ağacı kırılmasın diye. Muz
Peki şu yapraklar büyük, kendi yaprakları budanıyor mu?
tabi örnek veriyorum. Dipte kalan mesela buradaki muz şeyler budanıyor. Dallar budanıyor. Ee, muz bir kere doğru. Bu muz bir kere doğurdu ya. Bunu kestikten sonra bu iş, ağaç biter. Dibindeki fide büyür. Mesela bu ağacın anası bu. Bu doğurmuş, bu bitmiş.
He.
Sonra bunu kestik. Bunu da kestik. Bunu dalı kestikten sonra. Bunu da gövdesinden kestikten sonra bu büyüyecek. Daha sonra dibinden doğru devam edecek bu muzları.
Vay be. Vay be.
Muz kendi kendine sürekli çıkartıyor yani. Bir kere ekiyorsun sürekli muz her yeri yeniliyor kendine.
Peki bu büyük kökü diyelim ki öldü artık. Hani kesip buna geçeceksin ya.
Evet.
Satılıyor falan bir şey oluyor mu yoksa çöp mü bunlar?
Yok bunlar bir şey olmuyor. Bunlar çöp.
Hani geri dönüşüm falan olamıyor mu bunlara?
Yok yok bu içinde kalır. Bunun içindeki bu su burayı besler. Bunun e, vitamini tekrar kendi yavrusunu besler. Dibine atarız bunu, bu yarmanın başına yarma diyoruz. Karşıdakine o gibi.
Hmm.
Bu bunun içinde erir. Bunun suyu bunlar hep vitamin olarak geri gelir.
Vay be.
Ana.
O Serdan onu kapatırım. Şey yok.
Duruyor mu bu? Tepemize düşmesin.
Devam edelim ama yok yok. O pencere, yukarıda pencere açılıyor.
Ha, pencere şeyi mi o?
Aynen.
Allah Allah.
Ya bunu kullanmıyoruz biz pencereyi. Mesela şu. Bunun içi su dolu mesela. Bu bir tane bu bunları besliyor şu an.
Allah Allah.
Daha sonra bunun da işi bitti.
Vay be.
Mesela bu daha doğurmamış. Bunun dibinde bir tane fide bıraktım. Bunun normalde dibinde iki üç tane oluyor mesela. Karşıdaki gibi mesela. Şu soldakini keseceğiz mesela.
Bak şuralar daha aydınlık. Bu tarafa doğru gidelim. Bak burada daha net gözüküyor. Çok güzel ya. Şu pencere nasıl açılıyor şimdi?
Bunu, aç, bunu açmıyoruz da bu pencere yukarı havaya kaldırıyoruz. Şurası. Bu açılmaz, şurası yukarısı kırıldığı için rüzgarda, fırtınada eğilmiş.
Anladım.
Bunu kullanmıyoruz. Şöyle açıyoruz biz yazları daha çok. Laylon ortadan ikiye ayırıyoruz.
Hmm.
Bu şekilde oluyor yazları. Kışın kapatıyoruz tekrar burayı.
Abi çok güzel ya. Harbiden var ya. Şey gibi kendim böyle bir sanki ormanın içine girmiş gibi hissettim.
Aynen biraz öyle.
Şimdi hiç olgunlaşan muz yoktur değil mi?
Şu an yok. Zaten olgunlaşmaya yakını kesiyoruz. Ondan sonra işlemeye gidiyor bu muzlar.
Çok güzel ya.
Şu anda doğumlar başladı. İşte doğumlar devam ediyor. Doğumlar bittikten sonra muzu bağlıyoruz. Bağladıktan Yok şöyle muz, bu muzun az önceki hali mesela.
Doğum dediğin yani şunlar mı doğum dediğin?
İlk başta doğuruyor ya. Böyle ilk doğumlu onlar.
He, baştaki şunlar yani.
Aynen.
Vay be.
Meyve ver, veriyor. Ondan sonra işleri bitiyor.
Bunun şu yaprakları çiçekçilere falan satılamıyor mu?
Hiçbir işe yaramaz bunlar yaprakları.
Vay be. Zaten ya bu videoyu tek başına da atabiliriz. Çok güzel oldu çünkü böyle muzları görmüş olduk.
Evet sayende.
Harbiden sayende ilk defa muz serasına girdim. Zamanla zaten kümes yapıldıkça küçük küçük videolar da atarız. Sen, senin de zaten bir YouTube kanalın var.
Evet. Aynen. Yeni kurduğumuz.
Oraya da ekleriz videoları.
İnşallah.
Nasıl bir aşamadan geçtiğimiz zaten hani benim de çok böyle bir takipçilerim yok. Sadece başımıza gelen işte hadiseleri paylaşıyoruz.
Aynen.
Yaşadığımız zorluklar işte hani insanlar belki görür de bir vesile oluruz.
Tabii. Tecrübeleri aktarıyoruz.
Aynen, hani çok tecrübem yok ama olabildiğince aktarmaya çalışıyorum.
Aynen.
Zaten amaç da yeni üreticileri yeni yapmak isteyenlerle birleştirmek.
Tabii.
Yani derdimiz o.
Kesinlikle.
O yüzden bugün buraya kadar gelip yani buradaki kümesi göstermek istiyoruz.
Aynen. Sayende bir kümes yapıyoruz.
Yok estağfurullah, yani sayemde değil, sen kendin istediğin için biz sadece hani şöyle yapalım böyle yapalım.
İnşallah sonu güzel olacak. Tabii yardımcı olmam bile çok büyük bir şey.
Ya eyvallah. Bize de yardımcı oldular, biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Abi çok teşekkür ederim bize sera, yani ilk defa harbiden çok mutluyum şu an yani.
Ben teşekkür ederim.
O zaman başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. İyi günler.